Bugün şöyle genç simaları yanıma alıyorum. Bugünkü video çünkü çok işinize yarayacak. Bakın, Instagram'da birine takip isteği attınız ama ne kabul etti ne reddetti, öylece tutuyor. Instagram'ın içinde bir kısım var. O gösterdiğim kısım sayesinde bugüne kadar takip isteği attığınız herkesi görebiliyorsunuz. Şimdi bunun için ne yazık ki telefon hiçbir işe yaramıyor. Bilgisayara ihtiyacınız var. Bilgisayara geçiyoruz o yüzden biz de. Bu arada umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Instagram sayfam açıldı. Tek tek anlatıyorum abi, anlayacağın şekilde. Merak etme. En sol altta iniyorsun. Daha fazlaya tıklıyoruz buradan. Sonra ayarlar. Buradan gizlilik ve güvenliği seçtik. İndik aşağı abicim. İndik, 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 indik. Burada veri indirme diyor. İndirmeleri talep ediyoruz. Şurada bilgilerin bir kopyasını alıyor ya. Buraya mail adresinizi yazacaksınız. Bu arada burada yazdığınız mail adresi şey olması gerekmiyor. Yani Instagram'a kayıt olurken kullandığınız mail adresi olması gerekmiyor. Sadece bilgileri size yollayacakları. Herhangi bir tane iletişim için mail adresi gerekiyor. Biz de ne yapıyoruz? crazymahmutxx@gmail.com dedik. İleri dedik. Şifremi girdim. İndirme talep et dedim. İndirme talebi gönderildi. Buraya kadar tamamdır diye düşünüyorum. Her şey kafanıza yatmıştır diye düşünüyorum. Şimdi daha zor kısımlara geçeceğiz çünkü hazır olun. Arkadaşlar maile gireceğiz ilk başta. Bak, Instagram bize şöyle bir mail göndermiş. Burada diyor ki benim Instagram hesabımın tüm bilgileri burada diyor. Şuradan bilgileri indire tıklıyorsunuz. O dosyayı indirdiğimizde abi şöyle bir sayfa karşımıza çıkıyor. Burada muhtemelen senin kafan karışacak ama kafan karışmasın. Çok basit adımlar. Şuradan index.html'e giriyorsun. Daha önce bununla ilgili video yaptım ben. Bu bayağı iyi bir şey bu arada. Hani burada Instagram'ına dair her şeyi yazıyor. Burada bugüne kadar bu Instagram kullanıcısının yaptığı her şey var. Attığı takip isteklerinden tut, beğenilerden tut, daha önce sildiği gönderiler, eski kullanıcı adları, biyoları. Bizi ilgilendiren kısım peki ne burada abi? Şuradan bir takipçileri bulalım. Bak burada takipçiler ve takip edilenler diye bir kısım yapmış adamlar. Bu arada bu sayfa çok az kişinin bildiği sayfadır. En alttan bekleyen takip isteklerine tıklıyoruz. Burada diyor ki bana gönderdiğin henüz onaylanmayan <laughs> ve silinmeyen takip istekleri var. Ben bunları silmek istiyorum diyelim. Buraya bakıyorum. Burada yazanlar sizin gönderdiğiniz takip istekleri. Peki takip isteğini nasıl geri alacaksın? Üstüne tıklıyorsun arkadaşlar, böyle bir sayfaya atıyor seni direkt. Takip etten geri çekiyorsun. Şu an Instagram'dan giriş yapmadığım için gözükmüyor. Buradan bekleyen takip isteklerini görüyoruz. Peki başka neleri görebiliyoruz? Malum kişinin ya da sizin beğendiğiniz yorumları, gönderileri, aramaları, daha kötüsü cihazlar, daha önce hangi hesaplardan giriş yapmış, hangi cihazlardan, izlediği videolar, tıkladığı reklamlar. Bu sayfa o yüzden işine yarar, söyleyeyim. Bu yöntemleri kötülük içinde kullanabilirsin. Bu beni alakadar etmiyor. Etik değil. Tekrar söylüyorum. Ben kendi hesabına bak diye gösterdim ama gerisi sende. Şimdilik hoşça kal. Kendine iyi bak. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.